Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. iki sekiz Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, haftanın ilk günü Merkür Akrep Burcu'na geçecek. iki Kasım'dan yirmi Kasım'a kadar Merkür Akrep Burcu'nda kalacak. Bu dönemde zihinsel enerjiniz daha içe dönük olabilir. Ee, bazı şeyleri sorgulayabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi derinlemesine inceleyebilirsiniz. Ee, şifa, arınma, terapi, psikoterapi gibi konular için de Merkür'ün bu pozisyonu olumlu olacak sizin adınıza. Evet, bu hafta Mars Başak Burcu'nda ilerliyor, Venüs Başak Burcu'nda ilerliyor ve kariyer evinizdeki bu hareketler özellikle sosyal konuların biraz hareketlenebileceğini, iş, iş konularına, kariyer konularına enerjinizi ve motivasyonunuzu yöneltebileceğinizi işaret ediyor. Önemli fırsatlar da karşınıza çıkabilir. sekiz Kasım'da Venüs Terazi Burcu'na geçecek ve beş Aralık'a kadar Venüs Terazi Burcu'nda kalacak. Sosyal yaşamınızı hareketlendirebilir bu süre içerisinde Venüs. Terazi Burcu'nda oldukça kuvvetlidir. Özellikle arkadaşlardan, sosyal faaliyetlerden fayda görebilirsiniz. Sanatsal ortamlara daha fazla katılabilir, keyifli organizasyonlarda yer alabilirsiniz bu dönem içerisinde. Aşk hayatınızda da önemli gelişmeler olabilir sevgili yaylar. Evet, pazartesi günü akşam saatlerinde Ay Aslan Burcu'na geçecek. Perşembe gününe kadar Ay Aslan Burcu'nda e, yaşama biraz daha iyimser bakabilirsiniz. Gelecekle ilgili özellikle hedeflerinize, uzak hedeflerinize odaklanmanız mümkün. Perşembe ve Cuma günü Ay Başak Burcu'nda iş hayatınız, sorumluluklar, görevler ve kariyerle ilgili konular ön planda görünüyor. Hafta sonunda ise Ay Terazi Burcu'nda olacak. Arkadaşlarla birlikte olmak ve beraber bir şeyler yapmak için, organizasyonlara dahil olmak için hareketli bir hafta sonu sizi bekliyor olacak sevgili yaylar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.